Değerli arkadaşlar, bugünkü videomuzda yeni bir yazarla karşınızdayım. Yazarımızın eserlerini hafıza tekniklerine dayalı olarak kodlayıp bir hikaye haline getirdik. Hikayemizde eser isimleri kırmızı harflerle vurgulanmıştır. Esere ait olmayan ekler tire işaretiyle ayrılmıştır. Videonun sonunda eserlerin türlerini ve hikayeyi bir bütün halinde görebileceksiniz. Sizlere kalıcı öğrenmeyi sağlayarak faydalı olabilmişsek ne mutlu bizlere. SADRİ ERTEM. Bir varmış, bir yokmuş. Silindir şapka giyen köylü varmış. Mesleğinde bacayı indir, bacayı kaldır, usanmış, seyahate çıkmış. Fikir ve sanattan da anlarmış. Ankara Bükreş hattında bir vagon penceresinden bir şehrin ruhunu izlemiş. Bay Virgül'ün müdahalesiyle çıkrıklar durunca tren mola vermiş. Yol arkadaşları inmişler. Düşkünlerle yola devam etmiş. Arkadaşlar, şimdi eserleri ve türlerini birlikte hızlıca tekrar edecek olursak, yeni videolarımdan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yeni yazarlarla ilgili video isteklerinizi yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımı beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar dilerim.